Sabahleyin abdest alırken elini yakacak kadar sıcak geldi.
Aha. Allah Allah.
Hani biz bu suyu günlük yıkamalarda falan da kullanıyoruz.
Şeylerde geliyor değil mi?
<laughs> Nasıl sıcak bir dokunsana.
Allah Allah. Termal su mu bulduk, ne yaptık?
Nasıl ısınıyor? Hem de nasıl sıcak? Bu canlı onun altında abi.
Bundan daha sıcak su diyorum sana.
Tam diğer su nerede? Ha? Diğer su?
Yani bir gelip
Hortumdan daha rahat çekiyor.
Okuyalım ben.
Yok. Bu su geçirmez değil mi ya?
Yok, tazyik önemli değil ama. Yok yok. Kaç veriyor? yedi yüz yetmiş sekiz. Kaç? yedi yüz yetmiş sekiz tam dengelenmeye çalışıyor.
Şimdi bizim e, arkadaşlarımız sabah abdest almak için suyu açıyorlar ve ellerini yakacak seviyede sıcak su geldi. Yaklaşık dört senedir biz bu işletmeyi çalıştırıyoruz. Hiç başımıza gelmemişti. Ne yaz ne kış. E, bugün böyle olunca üniversiteye haber verdik. Değerli hocalarımız incelemek için su örnekleri aldılar. E, bunun da acaba e, bir tabiat olayı mı ne olduğunu merak ettiğimiz için üniversiteden yardım istedik. E, el yakacak kadar ısınan bir suyun çıkması bize ilginç geldi. E, İnşallah iyi sonuçlar alırız.
Düzce deprem bölgesinde bir paniğe kapıldınız herhalde, öyle mi?
Onun için paniğe kapıldım. E, onun için hocamları çağırdım. Çünkü hep bildiğimiz işte depremden önce belli bir kaynakların çıkması, suyun ısınması, gaz oranının yükselmesi diye biliyorum ben acizane. Bunun için üniversiteden yardım ettik. Onlar da hemen geldiler sağ olsunlar. İlgilendiler. En kısa zamanda da sonuçları alırız.
Suyun içindeki e, iyonları, e, metal içeriğini belirleyebilmek adına e, yerinde olan ölçümlerimizi bu gerçekleştirdik. E, daha ileri ölçümleri de laboratuvarımızda yapılmak üzere, dibüt merkezinde yapılmak üzere örneklerimizi aldık. E, o örneklerin De laboratuvarda e, analizlerini gerçekleştirdikten sonra çok daha detaylı bir şekilde e, suyumuzun içeriği hakkında e, bilgi sahibi olabileceğiz. İlk bölüme göre e, anladım, bildiğim bildiğimiz kadarıyla e, kuyu suyu olarak e, değerlendiriliyor. E, herhangi bir termal kaynak e, e, mevcut e, e, damara, e, akıntıya karışmış olabilir. E, ilk hani e, aklımıza gelen e, ilk aşamada e, bu durum e, oluşuyor. E, ama tabii bunu e, anlayabilmemiz adına sürekli olarak izlenmesi ve e, daha detaylı analizlerin yapılarak e, termal su özelliğinde olup olmadığı e, çıkan suyumuzun anlaşılması için e, tekniklerimizi devam ettirmemiz gerekecek. E, bunları gerçek, gerçekleştirdikten sonra e, suyumuzun niteliği hakkında çok daha e, kesin bilgilere varabileceğiz.